Evet, şimdi verilen bu sayının okunuşu nedir dediğinde kırk üç milyon yedi yüz iki bin kırk bir olacak. kırk üç milyon olacak. dört yüz diyor, yedi yüz diyor, olmaz. kırk üç milyon yedi yüz iki bin dört yüz bir, bu da olmaz. kırk üç milyon yedi yüz iki bin kırk bir. Evet, cevabımız ne oldu o zaman? Bursa oldu diyoruz. Pardon, Denizli oldu diyoruz. Evet, hadi. Ne diyor arkadaşlar? Okunuşu üç yüz iki milyon seksen bin dört yüz. Hemen diyorum ki ben size hemen adam asmacayı yapın. Size üç yüz iki milyon diyorsa yazdınız. seksen bin, seksen bin, seksen bin şu şekilde dört yüz beş, dört yüz beş şu şekilde üç yüz iki milyon seksen bin dört yüz beş Bursa olur. Evet, şöyle bir okunuş vermiş. Hemen yazalım. Yaptınız adam asmacayı bu şekilde. seksen altı milyon yazdınız buraya seksen altıyı. elli üç bin sıfır elli üçü yazdınız. doksan yedi sıfır doksan yedi. sekiz basamaklı bir sayıdır. iki, dört, altı, sekiz doğru. Binler bölümündeki sayı elli üçtür. Evet, doğru, elli üç. Birler bölümündeki sayının rakamları toplamı on altıdır. dokuz, yedi daha on altı doğru. Yüz binler basamağı beştir. Binler, on binler, yüz binler basamağı kaçtır? Sıfırdır. O zaman cevabımız Denizli'dir diyoruz. Evet. Birler bölüğü diyor. Tık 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 hemen adam asmacayı yaptınız. Birler bölüğü diyorsa sıfır kırk iki. Milyonlar bölüğü diyorsa yüz elli üç. Binler bölüğü diyorsa sıfır on yedi. Olan sayı. Yerleştirdim, bitti. sıfır on yedi sıfır iki direkt B'dir diyoruz. Şimdi beşinci sorumuz canlarım. Doğal sayısında basamak değeri en büyük olan rakam kare. Basamak değeri en büyük olan rakam kaçtır o zaman? beştir değil mi? En başta bulunduğu için. Sayı değeri en küçük olan rakam. Yani burada gördüğünüz en küçük rakam kaç? iki. iki mi bir mi? Tabii ki iki değil. bir. Şöyle bir. Bunda bir yazdık. Bana beş ile birin toplamını soruyor. Cevap ne olur? altı olur. Evet. Diyor ki aşağıda verilen rakamlar birer kez kullanarak oluşturulabilecek altı basamaklı en küçük çift doğal sayı. bir, iki, üç, bir, iki, üç doğru mu? altı basamaklı en küçük olacak, bir de çift olacak. Peki en küçük dediğine göre başa sıfır gelmez. biri getirdiniz. Sonra sıfır, sonra biri kullandık sıfırı. Sonra ne gelecek? üç gelecek. Sonra dört gelecek. Doğru mu? Ondan sonra beş ve yedi mi? Şimdi burada şöyle bir sıkıntı oldu farkındaysanız. Ben bu sayıyı böyle bir, sıfır, üç, dört, beş, yedi yazdığımda çift doğal sayı dediği için burada sıkıntı çıktı. O zaman altıda, altıda şeyde yok. Rakamlar arasında yok. O zaman ne yapacağız? Şu dördü bakın aman ha gelip şuraya yazdıktan sonra dört ile yediyi değiştireceğim derseniz patlarız. Çünkü yediden küçük bir de ne var burada? beş olduğu için beşi buraya yazıp yediyi buraya yazacaksınız. Aman çok güzel. Soru böyle. yüz üç bin beş yüz yetmiş dört cevap ne olur o zaman? Ceyhan olur diyoruz.
Evet, altı yüz seksen dört bin dört yüz seksen var. Bu sayı büyükmüş bundan. Üçgen yerine ne gelir? altı yüz seksen farkındaysanız dört yüz yetmiş altı. Bu büyük olması için buraya ne gelmesi lazım? beş. Çünkü dört geldiğinde de küçük oluyor. beş gelir. Başka altı, yedi, sekiz ve dokuz. Peki rakamlar farklı falan diyor mu? Yok. Kaç farklı rakam yazabiliriz o zaman? beş farklı rakam yazarız diyoruz. Evet, sekizinci sorumuz şimdi. Bakalım ne diyor? beş yüz dört milyon altmış üç bin seksen. Tık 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 tık. Adam asmacıyı yazdık. Doğru mu? beş yüz dört milyon dediği için yazdınız. altmış üç bin sıfır altmış üç. Doğru mu canlarım? seksen. sıfır seksen bu şekilde. Basamak değeri en büyük rakam beştir. Doğru mu? Evet, en başta beş var çünkü. Basamak değeri en büyük. Sayı değeri en büyük olan rakam sekizdir. Evet, en büyük rakam sekiz. Binler bölüğündeki sayı altı yüz üçtür. Hayır, sıfır altmış üçtür. Patladı. Milyonlar bölüğündeki sayının rakamları toplamı. Topla burayı, beş, dört daha dokuz. Bu ifade de doğru. Evet. Evet, şimdi biraz bir yeni nesil sorulara bakacağız. Cenk yaptığı etkinlikte arkadaşının ismini oluşturan harfleri sıra numarasını soldan sağa doğru yazarak, örneğin Murat için, bakın canlarım, böyle sorularda her zaman size örnek teşkil eden şey sizi kolay pekiştirmenizi sağlar. Mesela Murat'ı bu şekilde yazdığında M'ye on altı, U'ya yirmi beş, R'ye yirmi bir, A'ya bir, T'de yirmi dördüncü sırada. Oluştururken de on altı, yirmi beş gördünüz mü? yirmi bir, bir ve yirmi dört bu şekilde oluşturmuş. Nehiri bulacağız. Hadi bir söyleyin bana nehir. Bakın nehiri nasıl buluyoruz beraber? M'den başladığına göre N nerede canlarım? N on yedide. Yaz on yedi. E altı. H nerede? H on. Ondan sonra I on iki. Evet. R de yirmi bir. Şimdi bu sayıyı okuyacağız. Şu şekilde, şu şekilde ve şu şekilde yapıyoruz. Sayının milyonlar bölüğündeki rakamların toplamı, yani şuranın toplamı yedi, altı, on üç, on dört. on dört olan rakamlar toplamı binler bölüğü, yani şuradaki yüz birden kaç fazladır diyor. yüz birde de bir, bir daha iki olur. Ne kadar fazlalık var o zaman rakam olarak? on iki fazlalık var. Yeni nesil sorularla tanışmanız bu şekilde canlarım. Bak uzun bir yeni nesil soru. Ama soruda ne dediğini bildiğiniz zaman olay çok rahat çözülüyor. Haberiniz olsun. Son sorumuz. Bakalım ne diyor? Aşağıda dokuz basamaklı dijital ekran var. Bu ekranda her beş dakikada bir binler bölümündeki rakamların her biri ikişer atarken milyonlar ve birler bölümündeki rakamlar birer azalmaktadır. Buna göre on beş dakika sonunda bu ekranda görünen sayının okunuşu harika. Şimdi canlarımız her beş dakikada bu hareketi yapıyorsa on beş dakikada kaç kez bu hareketi yapacak o zaman? on beşi beşe böldüğümüzde üç kez. Peki üç kez yapalım. Hadi beraber üç kez yapalım. Bakın soruda ne diyordu? Binler bölüğündeki rakamların her biri ikişer artacak.
Peki binler bölüğü şurası değil mi? Siz burayı ikişer ikişer üç kez arttırdığınızda kaç artar? İkişer ikişer üç kez arttırıyorsanız kaç artar rakamlar? iki, iki, iki kaç artmış olur? altı artmış olur. O zaman ikiye altı ekledim. Bura kaça dönüşür? sekiz. Burası altıya, burası da yedi. Sonra milyonlar ve birler bölüğü de birer azalmaktadır. Peki üç kez birer azaltırsam kaç, kaç azalması lazım her rakamın? Bakın üç kez bir azalıyor. O zaman beşten üç çıkar iki, üçten üç çıkar sıfır, dörtten üç çıkar bir, yediden üç çıkar dört, altıdan üç çıkar üç, dokuzdan üç çıkar altı olması gerekiyor. Okuyalım. iki yüz bir milyon, iki yüz bir milyon, iki yüz bir milyon, sekiz yüz altmış yedi bin, sekiz yüz altmış yedi bin, dört yüz altı bin Ceyhan. dört yüz elli, dört yüz otuz altı doğru mu? dört yüz otuz altı. Evet, sorunuzun cevabı ne olur? Ceyhan olur diyoruz. Canlarım olayımız bu. Tamam mı? Soruda ne diyorsa onu kullanarak işlemlerimizi ne yapıyoruz? Tamamlıyoruz diyoruz. Evet, bu testimiz de böyle on soruluk bir testimiz.